Atlat at. Lazım işaretler. <laughs> Eğer bir Servulent ayrılmayın o bölgeden memurlar. Neredeler abi? Boşta o değil de. Yarak gibi video yapmış kim yaptıysa. Ha al al Aka al beni al. Bak size kimi şimdi şey yapacağım şimdi. Çekeyim mi abi Çek çek. Gelmiş yani, Aka'nın arkadaşı. Bak size kimi... <laughs> Selamünaleyküm. Aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Oo, merhabalar. <laughs> nasılsın abi? İyi. Sen nasılsın? Dur bakayım chat tahmin edecek mi kim olduğunu? İyi abi çok şükür yani. Şöyle öyle bir mim ver ki anlasınlar. Biz burada lahana turşusu mu satıyoruz bu çocuğu? <gülüyor> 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 dur dur. Ya ne doğası lan? Yuki diyor doğadı herifler. Bekle dur bak video açacağım. A, hala yazmadı mı kimse? Yok <laughs> hala ya ya yazmadı. Var var yazan var gördüm. Ha yazdılar şimdi <gülüyor> <gülüyor> tamam. <laughs> Peynter Dur bak şimdi bekle. Ne haber nasıl kardeşim? Çok şükür abi evdeyiz ne yapalım ya sen nasılsın? Ne yapalım işte biz de Dark falan izliyoruz. <gülüyor> <gülüyor> şimdi bu şey, Aka siz arkadaşsınız değil mi şeyden bir yerden? Özden. Evet evet. Biz bayağı eski arkadaşız abi. Yani. Valla mı? E, bir şey söyleyeceğim Aka'nın da böyle kendi Instagram'ında falan değişik değişik şeyler yapmasının sebebi bu mu ya? Zamanda hepiniz birlikte bir şeyler mi üretiyordun? <laughs> evet Yok, abi zamanında aynı. öyleydi. Ben ayrıydım abi biraz bunlardan. Harbi mi? Ama sesi bak, sesi karizma adamın ha. Şş. Estağfurullah abi. Ya, <laughs> Şimdi o zaman bir dakika madem buraya geldin sana bir iki soru sorup bir de bir troll yapalım seninle. Yapalım abi şu an kendim. Nereden isti, <laughs> nereden esti paint terki muhabbeti? İlk ne zaman başladın? İlk ne zaman başladım? Abi muhteşem soru. Kim? öğrendiyse zaten ilk bu soruyu soruyor. Hepsini anlatmıyorum ama burada bir anlatayım. Anladım. Yayını da o kadar kişi izliyormuş. Şimdi ben 5 sene falan önce başıma böyle bir büyük, büyük bir olay geldi ergenlik dönemindeyken. Yani gülmüyordum hiçbir şey abi. <laughs> Gerçekten mimik oynamıyordu ya. Olayı unutmak için hep sürekli uyuyordum. Yani yemek bile yemediğim oluyordu yani o derece kötü bir olay geçirmiştim. Ardından Facebook'ta gruplar meşhur o dönem. Facebook grupları. Orada gezinirken bir tane fıkra gördüm. Anamı sikenin anasını sikerim diye. <laughs> Abi nasıl gülüyorum? Nasıl gül gülüyorum? Nasıl gülüyorum? Anlatamam ya. Hani uzun zamandır da gülmemişsin ya bir şeye. Sen zehri ya. orada attın o zaman. <laughs> Aynen abi. Okuyorum okuyorum gülüyorum okuyorum okuyorum gülüyorum. Orada biraz bir ilham gelmiş gibi oldu. Yani dedim insanlar deyip dedim bunu okuyup gülmesin dedim. izlesin dedim. Paint'ten çizdim abi çöp adamları. Ya bilmiyorsun ki animasyon programı cırdı. Ya yani en basit yöntem ya kağıda çizip fotoğrafını çekecektim. Ya da Paint'ten çöp adam çizecektim. Çöp adam çizdim abi. E, ardından Movie Maker vardı uygulama. Aynen. <laughs> Birleştirme uygulaması. Windows'un kendi şeyi. Oraya arka arkaya koydum. bilgisayarın kameralı mikrofonu vardı. Sen gidiyorum. bir de onları mikrofonun şey kameranın mikrofonundan mı kaydı aldın? Evet, evet abi. Ekran kayıt uygulaması var. Ses kaydı almayı bilmiyorum. Yani Helal olsun. Her bilmiyorum. ekran kaydı alıyorsun bilgisayarda bir uygulama var. Oradan alırken sesi de beraber alıyordu. Ekran kaydından sesi ala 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 abi hepsini birleştirdim. Dedim arkaya da böyle e, acıklı bir fon müziği koyayım. Öyle güzel bir video çıktı ya. Yani. Bu herkes bilmez bu video YouTube kanalda falan da yok bir video. Ha, sen İlk bir video de a, a, ak vurdun. aktif olarak da atıyorsun. Yani şey abi, ilk evet, zamanlarla şu anki zamanlar kastırıyordur ama seni yani hani bir, bir daha kes, bir... kesinlikle güldürmek abi istemek sana. falan zor işler onlar. Abi ya binlerce fıkra biliyorum ya artık gülemiyorsun ki abi fıkra okuyorsun gülemiyorsun biri sana fıkra buldum şunu yap diyor iki cümle söylüyor sana sen devamını söylüyorsun. Yani gülmüyorsun ben Kend... gülmedikten sonra bu videoyu yapmanın da anlamı yok ki diyorum. Kend... Yani. Kendi da... oluşturduğun fıkralar yok mu vardır bir sürüdür yani. Yok kendi oluşturduğum değil ha böyle şey bir zekam yok açıkçası. Estağfurullah <laughs> anladım sen böyle komik bulduğun şeyleri böyle paint'le misleyip müzikle birlikte Kesinlikle bir abi. tarz yarattın orada. Kesinlikle tamam, abi. Tamam o zaman bakar? ne yapacağız biliyor musun? Google'a e, Verin söyle. ha fon müziğini ayarlayın. <laughs> bir dakika bize bize bir tane şey seç. En anlatmayı sevdiğin hangisi senin? Tek taşa kaldım. <laughs> Tek taşa ben de çok sevdim. <laughs> Bak yalan yok yıllar önce... 3 ee, ay 6 ay bir sene önce falan millet muhabbetini yapıyordu abi Paint ki izle izle izle. Hatırlamıyorum ne dediğim ama belki bir çocukla hatırladım. Açtım ya bu ne lan falan yaptım öyle yanlış bir şey yolladılar ki. Mesela aradan uzun bir süre geçti geçen gün. Açtım <laughs> 10 tane videonu izledim ya. Yani 10 tane videosu izleyip <laughs> güldük burada. Aa dur müziği verdi. Dur bir. Erken oldu dur dur. Bekle. Dur. Yüksek geliyor ses ya. Onu, onu, onu kısabilirsin. Nereden kısıyorum abi? Bak şimdi grovy 3 diye bir bot var. Ona sağ tıkla. Telefondan bağ. Bu mikrofon tamam, mikrofon tamam, abi. Tamam. abi. Anlatayım mı? Dur hangisini anlat? Bir kısım müziği bir. <laughs> ha stoplayın. Tek taşa mı anlatacaksın? Evet, evet. 3 vampiri de anlatabilirim. 3 tek taşa bir koysun. Bak canlı canlı anlatacak ha. <laughs> tamam. Sen hazırsan dinleyelim. Yani değil, sen abi, de geyik yapalım. Abi şöyle bir balkona geçeyim. Şimdi memleketteyim. Tam böyle orospu çocuğu derken babamla göz göze gelmek istemiyorum. <laughs> tamam hadi geç. Bir, bir saniye dur abi geçeceğim <laughs> Derken de göz gözeydi değil mi böyle hani <gülüyor> <gülüyor> Dur abi geçtim şimdi geliyor değil mi ses net? Geliyor geliyor. Konu verin abi girelim o zaman. <laughs> Dur bekle. Çok şanssız birisi varmış. Üstelik tek taşer varmış. Bir gün uçağa binmiş. Uçak arıza yapmış. Düşmek üzereymiş bir kişinin atlaması gerekiyormuş. Kura çekmişler, o çıkmış. Kabul etmemiş, yine kura çekmişler, yine o çıkmış. Bunu böyle dört beş defa tekrarlamışlar. Sonunda adam, bir soru soracağım, bilirseniz atlarım, demiş. Sorusu, karşımdaki adamla benim taşaklarımın toplamı kaçtı, diye sormuş. Uçaktakiler gülerek dört demişler. Adam, kaybettiniz diyerek çıkarmış tek taşak. Karşıdaki adam çıkarmış üç taşak. <laughs> Allah'ım ya. <gülüyor> <gülüyor> Dur bir dakika şimdi komik. Abi böyle canlı canlı daha tatlı oluyormuş ya. <gülüyor> <gülüyor> Abi bir de yayında yüksek ihtimal hani videoyu da açtım hani yakalayayım diye. E, yüksekti var videodan çıkıyor sanacaklar yani. E, bizim yayındakiler değil de sonrakiler. Bakayım. Ka Oha 5 milyon mu izlenmiş bu videon senin? Olabilir abi. Abi ben zaten videoyu yapıyordum, YouTube'a Hiçbir şey bilmiyorsun ki. Millet izlesin diye atıyorum ya. İnsanlar gülsün diye başka yok ki orada. Başka ne var efsanelerinden böyle şimdi sana söyletmek için değil de hani aklında kalan bak millet chat'te mesela karpuz diyor. Karpuz ne lan? İzledik mi onu? Karpuz <laughs> o da güzeldi. Şimdi tam ezberim de olmadığı için abi E Tabi canım. O, videodaki yani, reaksiyonu veremez. Mokoko var milletin bildiği. Hı, vampir aynen, var. Aynen. Va vampir de aynı videodaki gibi anlatırım. Dur Şimdi bakayım. Biliyorum çünkü anlat anlat. Üç vampir. Kanka sokakta çevirip böyle, <laughs> böyle anlat diyenler oluyor mu? Ama var ne mı ne yüzünü dedim? bilenler, suratını bilenler? Ya in Instagram'dan atıyorum abi ya. Instagram'dan atıyordum bir dönem de bu aralar boşladım birkaç aydır. Abi herkesin bir sevdiği var. Baksana papaz daha iyi, o daha iyi, bu daha iyi bir sürü. Ne oldu mu? adam? Abi, yüzün üzerinde video yaptık yani gözümde hepsi birbirinden daha güzel yani. Çünkü güldüğüm şeyleri yapıyorum. Şimdi izlesem gülmem de o zaman gülüyor gülüyorum. Bak yapıyordum. senin instanı istiyorlar bu arada. Atayım ben abi. At At. <laughs> Sağdaki köpeği aç abi. Ne köpeği? Köpek Johnny mi? Köpek Al Fazla gülmesin yani. gibi geliyor adam. Ha. Hı -hı. Bir ya o vampir, üç biliyordum. vampir. Şeyi izledik. Mokoko'ya çok güldüm. Hmm. Ölene kadar. <gülüyor> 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 Öğretmen mi Ali Can var? Hadi üç vampiri çak ya. Onu sen ezbere biliyorsun belli. Tamam tamam. Bir dur, çok önce müziği versinler. Ha, sen, ay, garibim ya bir de koşturuyoruz adamı. <laughs> Estağfurullah. M Mokoko ezberinde mi? Yo abi bir ikisi ezberinde. Tamam be. vampir vampir okey zorlamıyorum. <laughs> Dur bir müziği... Heh. Üç vampir bir gün kafeye gitmişler. Karson ne alırsınız efendim demiş. Birinci vampir ben sıcak kan istiyorum demiş. İkinci vampir, ben soğuk kan istiyorum demiş. Üçüncü vampir, ben sıcak su istiyorum demiş. Bunun üzerine diğer iki vampir, sen vampirsin amına kodu sıcak su ne demişler. Üçüncü vampir, cebinden kanlı molbeli çıkararak sıcak suya koymuş. Ben sallama içiyorum orospu çocuklarım demiş. <gülüyor> <gülüyor> <Allah 'ım> <laughs> ben sallama içiyorum. Oros <laughs> <laughs> ağzına sağlık ya. Yani baktığın zaman değil mi böyle adam paintten bir şeyler çiziyor. İşte ses tonu iyi. E, hiçbir şeye gülmüyor. Ulan diyor ben bir şeylere gülmeliyim. Adam iskenin anasını başlıyor hikaye. Karaoke. Ondan sonra bunlar çıkıyor ortaya. Hiç e kastırmaya, <laughs> fantezi yapmaya gerek yok yani. O videoyu izledin mi abi? Hangisini? Anamı sikerim. Anam <laughs> <laughs> Dur bunu bunu videodan izleyeceğim. Çocuk eve gelmiş. Benim kanalımda yok o video. Başka Annesi ve babası öpüşüyormuş. Çocuk, babannesine gitmiş. Babanne, öpüşelim mi? Demiş. O da, hayır. Demiş. Çocuk, eve gitmiş. Çizimler sinir bozuyor. <laughs> Annesi ve babası sevişiyormuş. Çocuk, babannesine gitmiş. Babanne, sevişelim mi? Demiş. Babanne, hayır. Demiş. Çocuk, eve gitmiş. Babası annesini sikiyormuş. Çocuk, babanne sevişelim mi? Demiş. Babaanne, hayır. Demiş. Çocuk, sevişmezse kendimi candan atarım. Demiş. Babaanne, tamam sevişelim. Demiş. Bunlar tam sevişirken çocuğun babası gelmiş. Babası, ne yapıyoruz? Çocuk Ananı sikerim Anasını sikerim Ya of ya Bütün hikaye bununla başladı ha Evet evet abi. İzlerken Yukarıdaki yazıyı gördün mü Abi bandicam diye Ne o be bir şey görmedim. Ekran kayıt programı oradan alıyordum sesi. He. Ben Zikem yazıyorum işte, abi. <laughs> abi senin tam RP'ye girme sesin var ya. Oğlum yaptı mı daha önce roleplay? <laughs> <Bir> Falpe'e başlatalım <laughs> bence. Arada abi, bir to toplanır fıkra anlatır ha. Fatih'e sordum ki kanka dedim biliyor mu Twitch'i? Ona ki kanka diyor. <gülüyor> <Hiç> <gülüyor> bil bilmiyor musun buraları? <laughs> yok hiç bilmiyor. Yok abi ya. Adamın hiç alakası yok demek. Vay be. Vallahi teşekkür ederiz. Geldin şenlendirdin bizi. Burada kaç abi kişi abi. izliyormuş yani? Ha bir de o kadar çok fanboy var ki şey yapıyor adamlar yani. Aç, kaf aç kafalı atalım, aç gülelim. RP e gelsin ya diyorlar. <laughs> Oğlum RP ne abi? <laughs> <laughs> Sikret boşver ya boktanmış. <laughs> Böyle midu komuta atıyoruz. Rol da ya biz böyle şey yapıyoruz işte. Fyfem'de GTA'da ya. Sadece RP orada değil de. Rol yapıyoruz. Hayali karakterler oynatıyoruz işte orada. Nasıl anlatayım ben. Anladım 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 abi. Ben de PUBG oynuyorum. Orada benzinliğe falan giriyorum. Benzin falan satıyorum. Aynen işte. Onun gibi, şey. Şey. <gülüyor> <gülüyor> onun gibi bir şey. Onun gibi bir şey. Öğretin abi. Oğlum, öğreteceğiz abi. öğreteceğiz. Öğretiriz lan tamam. istiyorsa öğretiriz. Var daha öğreteceğim 15-20 kişi daha var çevremde. <laughs> Valla ağzına sağlık. Sanal tiyatro. Ha bir de öyle tiyatro oynuyoruz öyle diyelim. Ama kuralları var. Kuralları biraz sıkıntılı. Onun dışında çok zor bir yanı yok yani. Anladım abi anladım anladım. Böyle GTA, GTA Vice City oynadım ben. Orada arabayı sürerken kırmızı ışıkta duruyorsun falan. Da. Öyle ha? Ki... Tam aradığımız İslamcısın ya. Kırmızı ışıkta duracak adam arıyoruz. <laughs> Orada bir sövrünün başlarında öyle kurallara takılıyorduk hatırlıyor musunuz? Adamların içi içi dansın. Hala takılıyoruz ben Üç günde 9 kere ceza. Ha yok o rol gereği yapabilirler de hani standart kullanımda kırmızıdan ge geçiyoruz yani ben de geçiyorum. Ha ben geçemiyormuştu işte artık. Tamamdır gel yeni RP'ye başla. Keşke öyle olsa oğlum. Ben ses tut. Bak RP'de ses tonu çok önemli. Adamın ses tonu da iyi. Yani böyle bir polis rolü yapsa mesela cuk oturur. Bir de böyle kızdığında o standart ettiği küfürlerden etse... ...ben de polisim, <laughs> ananı sikeyim falan diye böyle. Geç lan arkaya, amına kodum. <laughs> <laughs> Kural koyup bir kırmızı durup, bir daha asla durmama, ya lan. Kardeşim, ağzına sağlık. Daha fazla senin vaktini almayayım burada. Ne e, demek abi? E, çok söyledi, çok da mutlu oldum. Geçen gün bir de daha taze taze... Ya ben yayında izledim, ondan sonra... E, abi sana bir sürprizim var dedi. Öyle öğrendim ben de yani. Ya zaten... ...beraber iftar yaptık ya biz bu adamla. Ya ba <laughs> o bayağı... O zaman lan. E i̇fşaların bile vardır yani. Aa onları bana yollasana <laughs> lan, bir şey olursa kullanırım ya. Valla onlar lazım olabilir yani öbür gün bir yamuk falan yapar ha. Bilemiyorum. Estağfurullah abi olur mu? Yapar böyle. mısın lan, kardeşimsin benim. Valla sağlam güldük yani, demişler, eyvallah. eyvallah. Allah razı olsun. <laughs> kapat sireni amına koydum Dün bir de bak o şey var ya Flower'ın bir yerde sinlenip keri karakterine kapat şunu dedi. Tam orada o bu karakter olacak işte. Karpuzu bir aç. Tamam karpuzu da açayım sonra salıyorum. Karpuz. Paint. Terk. Şimdi şey, mı falan bir video olması lazım. Evet yamyam yazıyor. Temel ve Dursun'u yamyamlar kaçırmış. "Ve 20 tane meyve getirin, sizi serbest bırakalım." demişler. Temel gitmiş erik getirmiş. Yamyamlar da "Bunların hepsini teker teker götüne sokacaksın. Dayanırsan serbest kalırsın." demişler. Temel